Evet arkadaşlar, şarkıyı Ekin'den ilk duyduğum haliyle e, resmen dinleyeceksiniz birazdan. Şarkıyı ilk böyle duydum ve sonra keşke Ekin söyleseymiş oldum. <laughs> Önce bir.
Öyle dedi, kesin sen yap diyor. <laughs>
<laughs> Evet, dinliyoruz.
Tamam. Çok utandım şu anda.
Yapabileceğim.
Hadi yaptım.
Akordu bozukmuş gitarın ki bir dakika hazır değilim buna.
Yok yok. Hepimiz tamam.
Çok güzel kulaktan akord ederim bu arada. Nereye gitti?
Buradayım, burada.
Başlayamıyorum asla. Akordu çok kötü şu an gitarın. Bir dakika.
Düzelecek mi peki?
Düzelmeyecek. Böyle çalacağım. Bence olur. Hazır değildim. Bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya. Hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Meleksin, bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ihtimali. Ne olur o zaman, bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına. Aa, beni de al yanına. Aa, gidelim bu dünyadan. Aa, beni de al yanına. Aa, geçeceği yok. Çektim dertlerin, düzenim kalmadı. Razıyım her şeye. Ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol. Deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ah yalanlarına.
Çıkarttığımız yeri de söyler misin?
Tamam.
Çıkarttığımız yeri de söyle.
Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Bir ileri bir geri ruhum serseriydi. Bir kez seni görüp oldum sersefil. Sanki o an için cennette gibiydim. Sonra düşüp dipte buldum kendimi. Yanıp tutuşup içinde cehenneminde.
Bir şey diyeceğim, çok iyi gidiyordu. Niye bozdun?
Barışık değilim sen gittiğinden beri. Hiç kendimle çok güzelsin yani. Meleksin, bu garip çocuksa fani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali. Ne olur o zaman, bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına, oh, oh. Beni de al yanına, oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Bu kadar olsun.
Evet, alkış.